Evet gençler, T Y T Coğrafya dördüncü dersimizdeyiz. Hala haritalardayız. Bugün hangi haritaları hocam göreceğiz derseniz deprem haritası çok önemli bizim için ve dünya iklim haritası. İklimleri ayrıntılı anlatacak değiliz ama haritalar üzerinden genel özetleri bilmeniz lazım. Özellikle bu iklim haritasını halleden arkadaşlar coğrafyayı önemli ölçüde hallederler arkadaşlar. Onun için şu deprem haritalarından başlayalım. Şimdi dünyada depremlerin en yoğun olduğu yerleri ben size bakın şöyle e, fay hatlarıyla gösterdim. En kalın olan hatlar deprem riskinin en fazla olduğu yerler. Dikkat ederseniz büyük okyanusa kıyısı olan yerler bak. Büyük okyanusa kıyısı olan yerler. Yani Asya kıtasının doğusu, Avustralya kıtasının doğusu, Kuzey Amerika kıtasının batı kıyıları, Güney Amerika kıtasının batı kıyıları. İşte biz buraya ne diyoruz? Ateş çemberi diyoruz. Depremlerin çok fazla olduğu, volkanik faaliyetlerin çok fazla olduğu, sıcak sular yani termal suların olduk, oldukça fazla olduğu yerler. Şimdi bakalım bir hangi ülkeler var burada belli başlı ateş çemberinde. Tabii ki Japonya. Çok çok önemli bakın. Japonya tam bir deprem ülkesi. Devamında bakın şu Çin'in değil mi doğu kıyıları oldukça riskli arkadaşlar. Filipinleri görüyoruz. Filipinler, Endonezya'yı görüyoruz. Avustralya'nın şöyle kuzeyi bak. Avustralya'nın içi değil, güneyi değil. Buralarda deprem riski düşük. Tamam mı? Sonra tabii ki e, Yeni Zelanda'yı görüyoruz. Yeni Zelanda'yı. Ve bu çizginin devamı şurası ya. Bu çizginin devamı burası. Dolayısıyla ne var burada? Şili var. Şili. Şili tam bir deprem ülkesi. Ve devamında Peru, Ekvator, şu Orta Amerika ülkeleri, Honduras var burada, işte Costa Rica'dır bilmem. Ee, yani yine işte birçok irili ufaklı ülke var. Ve Meksika arkadaşlar. Tam bir deprem ülkesi. Amerika Birleşik Devletleri'nin batısı bak. Doğusu değil, dikkat et. Doğu kıyıları deprem riski az. Doğu kıyılarında deprem riski az ama batı kıyıları oldukça riskli. Kanada, Kanada aslında eski bir kara kütlesidir. Ama şu batı kıyılarında yine deprem riski var. Çünkü burası Kayalık Dağları. Kayalık Dağları genç oluşum alanı. Ee, Alaska deprem riski düşük ama güneyi çok riskli bakın dikkat ederseniz. Yani işte bu çizgi ile gösterdiğim yerlerde deprem riski oldukça fazla. Bu dünyanın deprem riski en fazla olan hattı diyelim biz ona, ateş çemberi diyoruz. Peki bunun dışında bakın şu Atlas Okyanusu'nun ortasından bir fay hattı geçiyor. Bu fay hattı üzerinde zaten sadece bir tane yerleşim yeri var. O da İzlanda. Bunun dışında bakın ada vesaire falan böyle büyük bir ada falan yok. Peki diğer bizim deprem kuşağımız aslında Alp Himalaya deprem kuşağı diye geçer. Alp Himalaya dağ kuşağı, Alp Himalaya deprem kuşağı diye de geçer. Yani bakın şöyle Malezya'dan başlayacak. Tamam mı? İşte Çin, Pakistan, Hindistan'ın kuzeyi, Pakistan, Afganistan, İran, Türkiye değil mi? Yunanistan, Ee, işte devam ediyoruz. İtalya, İsviçre, Fransa'nın güneyi. Bakın şöyle yoluna devam ediyor. İşte bu hatta dünyada deprem riski en fazla olan hatlardan bir tanesidir. Ve biz işte Alp Himalaya deprem kuşağındayız diyoruz. Kuşağındayız diyoruz. Peki bir de bakın şu Afrika'nın doğusu boyunca kuzeye doğru uzanan Rift diye geçer burası. Bizim ülkemizde de Kuzey Anadolu Fay Hattı diye geçen hat. Burası deprem riski oldukça fazla arkadaşlar. Şimdi kıtaları şöyle değerlendirdiğimizde Asya kıtasının kuzeyi ve doğusu, bak şuralar doğusu oluyor. Deprem riski düşük. Ama Asya kıtasının güneyi ve doğusu deprem riski inanılmaz fazla. Afrika'ya geliyorum. Afrika kıtasının batı kıyıları deprem riski çok düşük ama doğu kıyıları deprem riski oldukça yüksek. Bunu da vurgulamış olalım. Hocam Avrupa'ya gelelim. Avrupa'nın güneyi deprem riski çok yüksek. Çünkü Alp Himalaya deprem kuşağında. Doğusunda ve kuzeyinde ise, hatta batısında bak, batı, kuzey ve doğu. Buralarda deprem riski düşük arkadaşlar. Avustralya, Avustralya'nın sadece şu e, doğusu, yani kuzey doğusu ve doğusu biraz daha deprem riski yüksek. Ama iç kesimleri deprem riski düşük. E, batı kıyıları deprem riski düşük. Güney kıyıları deprem riski düşük. Onun için biz Avustralya için genel anlamda deprem riski düşük deriz. Tamam mı? Genel anlamda. anlamda. Peki. Geliyoruz Grönland Adası dünyada deprem riskinin en az olduğu yerlerden. Çünkü eski yerler buralar. Yani eski oluşum olduğu için oturaklaşmış artık. Böyle düşünebilirsiniz. Amerika kıtasına geldiğimizde mesela Kanada'nın Kanada'nın batı kıyıları çok riskli deprem açısından ama doğu kıyılarında neredeyse risk yok. Aynı şekilde A B D'nin doğu kıyıları bak deprem riski oldukça düşük arkadaşlar. Peki hocam tsunami riski? Ya, tsunami olabilir çünkü bak şu fay hattında meydana gelecek bir sarsıntı suları harekete geçirip buralarda tsunami e, ihtimalini azaltır. Ama sana derse ki A B D'nin doğusunda mı yoksa batısının batı kıyılarında mı yoksa doğu kıyılarında mı tsunami riski daha fazla derse e, tabii ki e, batı kıyıları dersin. Değil mi? Batı kıyıları dersin. Peki. Devam ediyorum bakın. Güney Amerika kıtasının doğu kıyıları yani Brezilya falan mesela deprem riski düşük. Mesela sen bu durumda Brezilya için deprem riski düşük olan bir ülke diyebilirsin. Tamam mı? Ama bu kıtanın batısına baktığımızda deprem riskinin çok çok fazla olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Böylece ben size e, evet Madagaskar değil mi? Özellikle bakın deprem riski düşük. Sibirya deprem riski düşük. Özellikle bil. Kanada deyince deprem riski düşük olarak bil. Sadece şu batı kıyıları riskli. Bunu bileceksin. Ha, genelleme yapabilirsin yani bu anlamda. Bunu demek istiyorum. Büyük Sahra Çölü deprem riski çok düşük bakın görüyorsunuz. Deprem. Arabistan yine deprem riski düşük. Bakın fay hattında değil çünkü arkadaşlar. Başka ne sayayım ben size? Şöyle bakıyorum. İngiltere yine deprem riski düşük olan yerlerden. Çünkü fay hattında değil. Böylece depremlerle ilgili Tabirindeyse ne var ne yoksa ayrıntılı bir şekilde size anlattım ve geçiyorum. Şimdi dünya iklim haritalarına baktığımızda dört iklim ekvator çevresinde, yani dönenceler arasında yoğunlaştığını görüyoruz. dört iklimin, dört iklim orta kuşakta, iki iklim de soğuk kuşakta. Şimdi ekvator çevresindeki olan iklimlerde soğuk olayı neredeyse yok. Tamam mı? Kutup çevresindeki bu iki iklimde ise sıcak olayı yok. Ama orta kuşaktaki iklimlerde, bu dört iklimde yani sıcak soğuk şartlar var. Yani dört mevsimi de e, belirgin bir şekilde yaşıyor. Şimdi ekvator iklime baktığımızda arkadaşlar biz neyi göreceğiz? Öncelikle bakın Güney Amerika kıtasında Amazon havzası önemli. Yani Brezilya. Ha, Brezilya'nın tamamı değil. Brezilya'nın Amazon havzası. Ama sen Brezilya'da ekvator iklimi var mıdır sorusuna evet diyeceksin. Tamam mı? Sonra bu arada ekvator çizgisini bakın şu Afrika'nın Gine Körfezi var ya, bak şu körfezin azıcık böyle aşağısından çizeceksiniz. Böylece ekvator çizgisini tam çizmiş olursunuz. Peki neresi hocam burası? Gine Körfezi. Bak şurası Gine Körfezi ve şurası da Kongo Havzası, Amazon Havzası ve bir de Endonezya adaları. İşte ekvator, ekvatorun kuzeyinde ve güneyinde olan alanlar. Yani onuncu enlemler arası gibi de düşünebilirsin. Özelliği ne? Her mevsim yağışlı, e, tropikal yağmur ormanları, en düzenli yağışa sahip olan iklim, balta girmemiş ormanlar var. Özellikle Amazon havzası bu anlamda nüfusun az olduğu yerler Kongo havzası ile birlikte. Fakat Endonezya ve Gine havzası, Gine kıyılarında ise e, nüfus var. Biz iki yerde nüfus az diyeceğiz. Kongo havzası ve Amazon havzası. Buralarda nüfus az. Çünkü yerleşme için müsait alan yok. Her yer ormanlarla kaplı diyoruz. Peki ikincisi hangisiymiş bakın? Savan iklimi, bak bu gitti. Savan iklimi on yirminci enlemler arasında. on yirmi kuzey, on yirmi güney enlemleri arasında görülüyor. Özellikle Afrika'da hani o safariler falan var ya, Tanzanya, Kenya falan. Oralardaki e, işte o e, uzun boylu otların olduğu iklim arkadaşlar. Yazın çok yağış alır. Zaten iklimlerde ben bunları ayrıntılı anlatacağım ben size. Hani şimdi akılda kalsın diye ipuçları veriyorum. Yazın çok yağış alır, kışın kurak bir iklim söz konusu olur savan ikliminde. Bitki örtüsü de uzun boylu otlar, yani savanlara uzun boylu ot deniyor arkadaşlar. Çöller daha çok otuzuncu enlemler civarında, yirmi otuz arasında. Biz onlara işte aslında tropikal çöller de deriz. Yani tropikal çöller de deriz. Ama dikkat ederseniz bakın Orta Asya çölleri var. Karasal çöller. Bir de soğuk çöller var. Onlar da zaten kutuplar arkadaşlar. Ee, ve Gün içerisinde sıcaklık çok farklı. Bunu özellikle vurguluyoruz çöllerde. Yani gündüz çok sıcak, gece çok soğuk. Peki muson iklimi deyince bu zaten bölgedir bakın. Hangi bölge? Muson bölgesi. Yani Avustralya, pardon Asya'nın güneydoğusu. Güneydoğu Asya diye geçer. Sen ülke olarak Hindistan'ı bil, Çin'i bil, Japonya'yı bil. Bak bu üç ülkeyi özellikle bil. Tamam mı? Muson ikliminde. Yazları yağmurlu, kışları kurak ve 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 ormanlar söz konusu. Ormanlar. Ormanlar burada oldukça yaygın. Huş ağaçları falan var. Hatta mangrove ormanları diye karşına çıkabilir bak. Man, mangrove ormanları diye karşına çıkabilir. Yani muson ormanları. Geçiyor, geçiyoruz orta kuşağa. Yani otuzuncu altmışıncı enlemler arasına ilk iklimimiz bizim Akdeniz iklimi. Akdeniz ülkelerinde var zaten bakın. Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerde var. Peki başka nerede var? Şöyle bir ok işareti çiz. Neresi burası? Evet. Kaliforniya arkadaşlar. Akdeniz iklimi var. Peki hocam otuz kırk arasında dedik daha çok. Hani bu iklim. Şöyle otuz altmış arasında bu dört iklim var. Özellikle özellikle kırkıncı enlemler civarında Akdeniz iklimi var. otuz beş kırk arası yani. E peki otuz beş kırk arası Güney Yarımküre'de de var. Yani hemen sen neyi bileceksin? Afrika'nın güneyi. Demek ki Afrika'nın kuzey kıyılarında Akdeniz iklimi var. Güney kıyılarında da Akdeniz iklimi var. Neresi burası? Güney Afrika Cumhuriyeti. Tamam mı? Peki başka aynı hizada gireceksin. Avustralya çölleri bak. Güneybatı ve Güneydoğu uç kısmı. Bir de bakın yine kara var aynı hizada. Kara var. Neresi burası? Orta Şili. Evet, buralarda ne varmış arkadaşlar? Akdeniz iklimi var. Peki Akdeniz iklimine geçtik. Geçiyoruz step iklimine. Step iklimi deyince hemen böyle aklınıza Orta Asya bozkırları gelecek. Anadolu bozkırları da gelebilir. Anadolu bozkırları da gelebilir. Yani ilkbahar yağmurları ile yeşerip yazın kuruyan kısa boylu otların bulunduğu alanlar. Bu iklimler. İlkbaharda çok yağış alır bu iklim. Ama yani çok derken diğer mevsimlere göre çok yağış alır. Yoksa bir Amazon gibi çok yağış tabii ki alamaz. Anlatabiliyor muyum? Yani demek ki yağış miktarı az. Dolayısıyla kısa boylu otlar haritadan da gösterildiği gibi arkadaşlar bizim ülkemizde genel itibariyle step iklimine girer. Peki sert karasal iklime geçiyoruz. Sert karasal iklim. Dikkat ederseniz bu artık biraz daha böyle kuzeye yakın. Bir de orta kuşakta hani daha güneyde olan yerlerde de yüksek yerler. Hani bizim Erzurum, Kars gibi. Yani bu iklim nerede daha çok? Bakın Moskova aklına gelsin senin sert karasal iklimi. Bizdeki Erzurum yani öyle düşüneceksin. Bizdeki Erzurum. Mesela okyanus iklimi demiştik ya. Okyanus iklimi.
Okyanus iklimi. Neredeydi o? Ha, gelecekmişiz pardon. Gelecekmişiz. Yani sen demek ki bakın sert karasal iklim deyince bizim Erzurum Kars'ı düşün. Step iklimi deyince özellikle Konya, işte Yozgat, Kayseri yani İç Anadolu bölgesini düşün. Türkiye'nin zaten hakim iklimi step. Sert karasalda tamam. Geliyoruz okyanus iklimine. Okyanus iklimi arkadaşlar mesela Kuzey Amerika kıtasının batısında ve doğusunda dikkat ederseniz. Çünkü deniz kıyısı, denizden gelen nemli hava buralara yağış bırakıyor. Avrupa'nın batısı aklına gelsin özellikle. Avrupa'nın batısı aklına gelsin. Okyanus ikliminde Gulf Stream sıcak su akıntısı, kısaca sıcak su akıntıları ve batı rüzgarları oldukça etkilidir. Yani olumlu etki yapar diyoruz arkadaşlar. Bizdeki Karadeniz iklimi işte onu diyecektim. Bizdeki Karadeniz iklimi. Bakın Hazar Gölü kenarında var yine dikkat ederseniz. Evet, özellikle Kuzey Amerika'da daha belirgin dikkat ederseniz bu iklim. Kaldı iki iklimimiz. Bunlardan biri tundra iklimi. Tundra iklimi şöyle. on ay boyunca toprak donmuş halde sıcaklık sıfırın altında. Sadece iki ay sıfırın üzerinde ama o da hani on dereceyi falan geçmiyor. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla on ay toprak donmuş. iki ayda ise topraklar, o donlar çözülmüş ve kısa boylu otlar ortaya çıkmış. Biz onlara tundralar diyoruz. Bak savanlar uzun boylu. Zaten e, e, kutupla da alakası yok. Bak karıştırma, tamam mı? Peki Türkiye'de görülür mü? Hayır, çünkü biz o kuşakta değiliz. Yani neresi bu kuşak? yetmiş doksan arası diyebilirsin sen. Tamam mı? Dikkat ederseniz güney yarımkürede yok tundra iklimi. Çünkü güney yarımkürede o kuşakta yani yetmiş doksan arasında kara yok. Bundan dolayı. Peki. Son iklimimiz bizim hangisi? Aha da kutup iklimi. Yani Sibirya'nın bak kuzeyi, Kanada'nın kuzeyi, şu Alaska'nın kuzeyi tundraydı. Dikkat et, tundraydı. Ama şu e, Grönland adasının ortası artık o kutup iklimi, Antarktika kutup iklimi. Hiçbir ayda sıcaklık sıfırın üzerine çıkmamış. Tamam mı? Hiçbir ayda sıcaklık sıfırın üzerine çıkmamış. Bitki örtüsü nedir hocam? Bitki örtüsü yok. Bitki örtüsü yok. Zaten bakın şunu yapacaksınız. İklim, bitki örtüsü, toprakları da göreceğiz. Toprak. Yani bu üçleme yapabilmemiz lazım bizim. İklim, bitki örtüsü, toprak. Evet, toprakları anlattığımızda bu üçleme yapılması lazım diye düşünüyorum. Peki örnek sorumuz arkadaşlar, artık haritaları bitiriyoruz. Yukarıdaki haritada bazı yerler numaralarla göstermiştir. Buna göre kaç numaralı alanda yüksek dağlar yoktur demiş. Şimdi bakıyoruz biz şurada e, o hani kaya gibi adamlar Amerikalılar vardı. Burada kim ne var? E, bir tane kızı kurban ediyorlar değil mi? Güzel bir kızı kesiyorlardı and içerek. Yani Ant dağları vardı. üç numaralı yere gelince bizim Temel ve Dursun ne gördüler orada? Yeşil yeşil alpler gördüler. Yani Alp dağlarını gördüler. Ama dört numaralı yer bakın zaten hani öyle aman aman bir dağlık bölge değil. Sibirya. beş numaralı yerde bakın neresi? Yaklaşık şurası. Yine öyle aman aman bir dağlık bölge değil. Bizim cevabımız E seçeneği olur. Evet. Bir sonraki derste görüşmek üzere.